Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz ücret ödemeden abone oluyorsunuz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar abone olarak. Ve bugünkü modele ben gördüğünüz gibi bu üç rengi seçtim. Çimenli yeşil yaptım. Motiflerine krem ve turuncu renklerini seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapacaksınız. Düz yazmaya da yapmak isterseniz sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabilirsiniz. Ve çimenli ben yeşil yaptım yine. Siz yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise deseninden veya zemininden renk seçimini yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Kullanacağım tığım 21 numara. Ve bugün sizlere hazırladığım şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağımız model de bu arkadaşlar. Bugün sizlere bu modeli hazırladım. Şöyle gördüğünüz gibi yine çok güzel duran bir model oldu. Ve şunu da belirttikten sonra modelin yapımına geçeceğim. Ara boşluğunu gördüğünüz gibi yine ben dar tutmuşum arkadaşlar. Tüm videolarımda da bunu belirtiyorum. Benim amacım modeli anlatmak. O amaçla da bu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Şöyle gördüğünüz gibi iki motifin arasına 1, 2, 3 ve 4 tane pırpır yerleştirmişim arkadaşlar. Siz genişletmek isterseniz pırpır sayısını çoğaltacaksınız. Pırpır sayısını istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Yine size kalan bir şeyi nasıl seviyorsanız o şekilde ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ben 4 tane pırpır yaptıktan sonra 5 tane zincir çekip üçlü trabzan yapmaya başlamışım gördüğünüz gibi. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle çimenini anlatacağım sizlere. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Evet arkadaşlar, tığlamayı da 3 zincir çekerek oluşturdum ve şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım. İpimi sabitledikten sonra 3 tane zincir çekiyorum. Ve 2 kez doladım. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım. 2, 2 ve 2 çekip üçlü trabzan yaptım. Ardından 5 tane zincir çekiyorum. Üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan giriş yaptım. 2 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. Ve sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yeniden 3 zincir 2 kez doladım ve sıradakine giriş yaptım. Yine 3 kez çektim arkadaşlar. Ve 5 zincir giriş yaptım. Trabzan yanından sık iğne ile kapattım. 2 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. Ardından tekrardan sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi 5 tane zincir.
Ve iki kez doladım arkadaşlar. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. 2, 2 ve 2 çekip kapattım. 2 kez doladım. Giriş yaptım aynı kutucuğa ve yine 3 kez çekiyorum arkadaşlar. Yeniden 2 kez doladım. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Yine 3 kez çektim. 2 kez doladım. Giriş yaptım aynı kutucuğa ve 3 kez çektim. İlkine 2, ikincisine 3 tane üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Toplamda 5 tane oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir. Modeli ters çeviriyorum. Ve ilk yaptığım şu trabzan tepesinden giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile bağladım. Modeli ön yüze çeviriyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. 2 kez doladım ve yuvaya giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Modelde bir tane yaprağımız var. Şimdi şu bölümü anlatıyorum. Ve şimdi 3 tane zincir çektim. Bu arada 3 tane zincir çektikten sonra bir kez doladım ve trabzan yanından giriş yapıp 2, 2 çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım ve 2, 2 çekip kapattım. 7 tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar ve bu 4, 5, 6 ve 7. Yeniden yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir. Tığımı ilmeğimden çıkartıyorum arkadaşlar ve 3 tane zincir çekip ikili trabzan yapmaya başlamıştım arkadaşlar. 3 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. İlmeğimi aldım, çektim ve kapattım. Ve şimdi 1, 2, 3 tane zincir oluşturduğum 9 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Pardon, önce sık iğne işlemiyle giriş yapacağım. Sık iğne ile giriş yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum ve tekrardan giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi 2 tane zincir giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. 2 zincir giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. 9 tane toplamda 2 zincirden oluşan pırpır yapacağım arkadaşlar. İlkini 3 taneden, ardından ikişer zincir çekerek pırpırları oluşturuyorum. Ve 2, 4, 6 oldu. 7, 8 ve bu 9 oldu. Ardından yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım.
Ve bir tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum yuvaya ve 1, 2, 3, 4 zincir, 2 kez doladım, giriş yapıyorum. 2, 2 ve 2 çekip kapattım. Ardından 6 tane zincir yaptım. Üçlü trabzan yandan giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. 6 tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Ve şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir, tekrardan yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Bir tane daha sık iğne yaptıktan sonra 5 tane zincir arkadaşlar. 5 tane zincir çektim ve tığ batıda sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi 3 zincir, 2 kez doladım. Sıradakine giriş yaptım ve 2, 2, 2 çekip kapattım. Ve 5 zincir. Ardından 2 tane daha sık iğne dolgusu yaptım arkadaşlar. Pırpır yapmaya başladım. 5 tane zinciri sık iğne ile bağladıktan sonra 2 tane de sık iğne dolgusu yapıyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle devam ediyor. Ben ara boşluğuna 4 tane pırpır yerleştirdim. Siz sayıyı çoğaltacaksınız. Yine nasıl seviyorsanız o şekilde ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ben modeli anlatmak amacıyla bu şekilde yapıyorum. Ve şimdi motifine geçeceğiz arkadaşlar. Motif de iki aşamadan oluşuyor. Önce ilk aşamasını anlatacağım sizlere. Şöyle göstereyim. Çimenini yapmış oldum. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum ve oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. İpimi öncelikle sık iğne ile bağlıyorum yuvaya. Ardından 5 tane zincir çekerek 4 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. 5 zincirden oluşan ve giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan 5 zincir giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yeniden 5 zincir ve giriş yaptım, sık iğne ile kapattım ve bu sonuncu arkadaşlar 4 tane yapıyoruz. Sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Motifin birinci aşaması bu kadar. Şimdi ben sizlere son aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi yeniden bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım. Ve şöyle 4 tane 5 zincirden oluşan pırpır yapmıştık yuvaya arkadaşlar. Şu anda ön taraftan giriş yapıyorum yuvaya. Hemen pırpırın sağından. Ve ipimi sık iğne ile bağladım. Ardından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir. Arkadan doluyorum arkadaşlar ve sol taraftan yeniden yuvaya giriş yaptım pırpırın ve sık iğne ile bağladım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir, hemen ara boşluğuna yerleştirdiğimiz 4 tane pırpır vardı arkadaşlar. Motifin yanındaki pırpırın tepesinde bulunan 5 zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum ve sık iğne ile 4 tane zinciri buraya bağladım. Şimdi modeli ters çeviriyorum. Şimdi tersten devam edeceğim arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum ve şu uzunlukta bir örümcek yapıyoruz. Tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. 2 kez doladım ve 8 tane zincir çekerek yuva oluşturmuştum. Yuvaya giriş yapıyorum. 2, 2 ve 2 çekip kapattım. Bir zincir, yine aynı uzunlukta bir tane örümcek yapıyoruz. Ve 2 kez doladım. Giriş yaptım. Yine 2, 2 ve 2 çekip kapattım. 6 tane böyle yapacağım arkadaşlar. Ve bu üçüncü, yine 3 kez çekip kapattım. Yine bir örümcek ara geçişte 2 kez doladım. Yuvaya giriş yaptım ve 3 kez çekip kapattım. Bir zincir, yeniden bir örümcek, 2 kez doladım. Yuvaya giriş yaptım ve 3 kez çekip kapattım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu ve bu sonuncu. Yine ara geçişte bir tane örümcek. 2 kez doladım, yuvaya giriş yaptım. Yeniden 3 kez çekip kapattım. Şimdi modeli ön yüze çeviriyorum arkadaşlar. Ve hemen sıradaki örümceğe giriş yapıyorum. 2 ipini alacak şekilde. Ve 1, 2, 3 tane zincir, 2 kez doladım, giriş yapıyorum. 2, 2 ve 2 çekip kapattım. 2 kez doladım, giriş yaptım. Ve yine 3 kez çekip kapattım. Yeniden 2 kez doladım ve 3 kez çekip kapattım. 4 tane üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Ardından 3 tane zincir. Yeniden aynı yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Örümcekler yuva olacak arkadaşlar. Ve ikinci örümceğe giriş yaptım. Yine iki ipini alacak şekilde, ardından 3 zincir, 2 kez doladım. Yine aynı şekilde 2 2 çekip kapattım. Buraya da yine 4 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Ve bu dördüncü. Yeniden 3 zincir ve aynı yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladım arkadaşlar.
Ve üçüncü yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. Tümüne aynı işlem arkadaşlar. Motifimiz böyle. Motifin son aşaması zincir ve trabzandan oluşuyor arkadaşlar. Güzel bir model. İnşallah sizler de sevip yaparsınız arkadaşlar. Ve ben modeli anlatmak amacıyla bu renkleri seçtim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine güzel ve kolay bir model. Kanalıma da hala abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir ücret ödemeden abone olup beğenirseniz sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve sonuncu örümceğe tekrardan sık iğne işlemiyle giriş yaptım. 3 zincir, 2 kez doladım ve giriş yaptım yeniden. 3 kez çekip kapattım, 2 kez doladım, giriş yaptım. Ve 3 kez çekip kapattım, 2 kez doladım, giriş yaptım. Yine aynı şekilde 4 tane üçlü trabzan yapıyorum aynı bölüme. Ve ardından 3 zincir, yine aynı bölüme giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra şöyle pırpırın tepesinde bulunan 5 zincirden oluşan bölüme tekrardan giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle ardından bir zincir ve ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Modelimiz bu kadar. Bugünkü modelimiz de bu kadar arkadaşlar. Şöyle şunu tersten yakacağım. Tersten yakıyoruz arkadaşlar ve tersten nemli bir bezle ütüledikten sonra tüm modellerde olduğu gibi kalıp gibi duracak arkadaşlar. Şu anda model ütüsüz. Şöyle elimle bir düzelteyim. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Şöyle göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi gayet de güzel durdu. Ütüsüz olduğu halde. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model yine. Çok sevdim ben bu modeli yine. İnşallah sizler de sevip yaparsınız arkadaşlar. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz varsa da olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.